Adımın Murat Özarı olduğu kadar eminim ki Survivor'da bugüne kadar yarışmış tüm yarışmacılar için söylüyorum. Survivor'da yarışan, Survivor'a kadar hiçbir yarışmacı bilerek oyun vermez. Ben ben biliyorum.
Nereden biliyorsun abi bunu?
Sen nereden vereceklerini biliyorsun?
Ben de verdiler demiyorum da yani adımın Murat Özarı olduğu kadar eminim vermez diyorsunuz ya, çok ilginç bir durum değil mi? Bu kadar Survivor yarışmacısı geçmiş. Hiç mi bilerek oyun veren yoktur yani?
Bence vermediler. Çünkü hiçbir spor yapmış, hiçbir sporla ilgilenmiş, hiçbir bu işe kendini adamış bu tarz tiplemelerin ben bilerek oyun vereceğine inanmıyorum, inanmak istemiyorum, yapmayacaklarını düşünüyorum. Ha, yapar diyorsanız o sizin görüşünüzdür. Ben yapmazlar diyorum. Benim görüşüm bu. Ben orada hiçbir yarışmacının bilerek oyun vereceğine inanmıyorum. Beni kesseler de inanmam. Çünkü oraya giden spor ruhlu insanlar gidiyor oraya. Yani spor yapmış, spor ruhunu taşımış. Ben sporcunun nesini severim demiş Ulu Önderimiz Atatürk'ü. Zeki, çevik severim demiş. Şimdi baktığın zaman ahlaklısını severim demiş.
Aynı zamanda ahlaklısın.
Bu yüzden de ben oradaki bütün sporcuların Atatürk ruhuyla büyüdüğünü inanan bir insanım. Bu yüzden de ben hiçbir oradaki sporcunun bilerek oyun vereceğini düşünmüyorum. Ha, şimdi bilerek oyun vermediler ve vermeyeceklerdi de bundan sonra, o ayrı konu. Ama baktığın zaman oyuna gerekli motivasyonu vermediler. Bilerek vermediler demiyorum. Olaya gerekli motivasyonu vermediler. Çünkü gerekli konsantrasyonu sağlayamadılar ve bilerek yapmamalarına rağmen yapmış oldukları bazı konuşmalar onların bilerek yaptığını düşünen insanlara da koz vermiş oldu. Neden dersen. Şimdi mesela Batuhan'ın bir lafı var. Bakalım yavaş yavaş başlayalım. Batuhan diyor ki Hikmet Gökhan'la oynarken ben kenardan Gökhan Gökhan diye bağıramam diyor. Nasıl olabilir böyle bir şey ya? Nasıl olabilir? Yani Gökhan senin takım arkadaşın ve sen çıkıp Gökhan'ı orada desteklemiyorsun ki nasıl olsa Hikmet'e yenilecek diye. Böyle bir kafa yapısı olabilir mi ya? Sen çıkacaksın, Gökhan'ın Hikmet'i yeneceğini düşüneceksin ve onu destekleyeceksin. Takım ruhu budur. O zaman sana şöyle bir örnek vereyim. Mesela futbolda da Türkiye Kupası maçları oynanıyor biliyorsun değil mi? Mesela dört büyük takım Türkiye Kupası maçlarında ikinci ligden, üçüncü ligden takımlarla oynuyorlar. Şimdi ikinci ligdeki, üçüncü ligdeki takımlar ben Galatasaray'la, Fenerbahçe'yle, Beşiktaş'la, Trabzonspor'la oynarken ne yapacaklar? Biz hiç çıkmayalım sahaya veya sahada bench'te arkadaşlarımızı desteklemeyelim. Nasıl olsa Galatasaray, Fener, Trabzon, Beşiktaş bizi yenecek. Böyle bir sistem olur mu ya? Çıkacaksın sen Türkiye Kupası'nda büyük takımları elemiş takımlar yok mu? Kaç tane böylesine takımlar var. Bunlar <clears throat> ruhla beraber o büyük takımları yenmişlerdir. Öyle bir şey yok. Sen çıkacaksın, elinden gelen her şeyi vereceksin ve arkadaşını destekleyeceksin. Sema'da da ben görmedim mesela. Sema da bugüne kadar Survivor'ı yaşamış en tecrübeli yarışmacılardan bir tanesi. Sema da bıraktı kendini.
Ne gerek var ya? Siz elinizden geleni yapın. Böyle bir kural var mı yani? Karşı takımdakiler rakip mi abi? İlle sizi yenecekler diye bir kural yok. Siz çıkacaksınız, elinizden geleni yapacaksınız. Ha yenilirsiniz. Ne derler mesela? Bu takım yenildi ama mücadele etti. Taraftarlar ne der? Siz yenilin. Hep denmez mi böyle? Siz yenilin ama biz sizin mücadele ettiğinizi görelim sahada. Bizim için mühim olan o derler taraftarlar, değil mi? E ama şimdi biz siz yenildiniz ama gerekli mücadeleyi biz sizde göremedik. Olay bu. E Ogeday'a peki? Şimdi Ogeday'a gelelim. Ogeday'a da bu kozu verdiniz. Değil mi? Siz çünkü aranızdaki bu konuşmalar yandaki bench'ten de duyuluyor. Ogeday'a siz bu konuşmalarla bu kozu verdiniz ve adam çıktı. Ogeday da size ağır bir ithamda bulundu. Ne dedi Ogeday? Ogeday siz bunu bilerek verdiniz dedi. Şimdi kardeşim siz bunu bu adama dedirtmeyin. Siz çıkın elinizden gelen mücadeleyi yapın ki o adam da o lafı edemezsin size. Ama siz bilerek yapmamanıza rağmen birbirinizi motive etmediniz. Bir kenara çekildiniz, oturdunuz. Ay biz kaybedeceğiz, kaybedeceğiz, kaybedeceğiz diyerekten adama da kozu verdiniz. Adam da çıktı, kendini aşan, haddini aşan bir konuşma yaptı. Sen nasıl dersin ya şimdi karşı takıma siz bilerek verdiniz oyunu, mahsus kaybetti. Yani açık aleni olarak tam olarak söylemiyor ama ne demek istedi? Yani şike yaptınız dedi ya. Resmen şike yaptınız dedi. Yanlış mı söylüyorum? Şike yapmaya gelmiyor mu bu ettiği laf?
Evet.
Değil mi? Şike yaptınız dedi. E şike yaptınız dedi. Sen kardeşim, Ogeday kardeş. Bak ben burada kaç senelik otuz yıllık televizyoncuyum. otuz yıllık yorumcuyum. Ben burada çıkıp bir takıma şike yaptın diyemem, demem. Ama sen orada haddini aşıyorsun. Rakibin için diyorsun ki siz şike yaptınız. Sen yorumcu değilsin. Orada birisi söyledi ona. Kim dedi yorumcu değilsin diye, sen nasıl böyle konuşuyorsun diye?
Yok yine Ogeday söyledi. Batuhan'a moderatör dedi.
Yok yok. Orada birisi dedi ki sen dedi moderatör müsün? Ogeday'a dedi ya birisi. Sen dedi pardon sen yorumcu musun dedi, böyle böyle konuşuyorsun. Yorumcu konuşur böyle dedi. Oradan ya Adem dedi ya birisi dedi. Şimdi unutun kim dedi.
Olabilir.
Heh. Şimdi bir kere Ogeday'ın böyle bir konuşmaya bir kere hiç hakkı yok. Sonra baktığın zaman Ogeday böyle bir topa giriyorsun sen şimdi. Böyle topa girdiğin zaman da eğer sen adamları şikecilikle suçluyorsan da böyle bir topa giriyorsan ağır bir topa karşılığını da alacaksın. Hamama giren terler. Bunu da göze alacaksın. Ne oldu? Seni nasıl vurdular? Karşındaki o şikeci şikeci dediklerin hepsi yalamış yutmuş şeyi Survivor'ı.
Batuhan demiş abi bu arada sen yorumcusun diye Batuhan söylemiş.
Kim? Heh.
Batuhan Ogeday'a.
Doğru değil mi? Öyle bir şey varmış yani.
Var.
Ben yanlış söylemedim.
Doğru.
Heh. Şimdi sen Ogeday kardeşim, sen eğer insanları böyle itham edebiliyorsan, şike yaptığınız gibi konuşabiliyorsan ne dedi?
Abi şike demedi Allah aşkına, beş kere de şike diyorsun.
Ne dedi?
Mücadele etmediniz dedi.
Mücadele etmediğinizi, tamam mücadele etmediniz yani ben de Ogeday'ın bu tavrından rahatsızım ama şike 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 diyorsun ya, sanki şike yaptığınız şike, ağzından şikenin şeysi çıkmadı, şike yaptınız diyorsun, şike, mücadele etmediniz dedi.
Bilerek bilerek kazanmadınız. Evet. Ne peki İhsan'cığım? Bu nereye geliyor? E nereye geliyor? Abi şike, ben şimdi ben sana şimdi ille İhsan'cığım ille şike yaptın.
Mücadele etmediğinizin karşılığı şu da olabilir, motivasyonunuz da yoktu olabilir, bilerek de kaybettiniz olabilir.
Evet. Ne? Hayır öyle demiyor. Öyle demiyor be İhsan.
O orada senin yorumun ama şike demedi abi.
Yapma gözünü seveyim. Hayır şike. Ya tamam da abicim başka bir yere götürme gerek.
Şike deyince başka bir yere götürüyorsun olayı. Şike dedi mi Furkan?
Abicim görünen köy kılavuz istemez İhsan yani.
Şike lafı geçti mi bugün?
Ne dedi peki abi?
Şike lafı geçti mi?
Ne diyor? De- dediği nedir?
Mücadele etmediniz dedi.
Mücadele etmediniz dedi.
Müca ya bilerek kaybettiniz diyor ya. Bilerek kaybettiniz ne demek abi?
O da ayrı bir konu bu arada.
Bilerek kaybettiniz ne demek?
Şike demedi abi, tamam. Öyle yorumunu yap ama şike deme abi.
Tamam. Tamam şike demedi. Bilerek kaybettiniz dedi.
Tamam. Hayır ben bir kere dedin, üç kere dedin ama beş kere deyince de şike demedi demek istedim ben de yani.
Yani şey dedi. Ha.
Şimdi dememiş olan bir şeyi yani sen burada masada demiş gibi söyleyince öyle kalacak akıllarda.
Ya ben ben şike yaptı demese de dediği şike. Sabaha kadar bana anlat sen.
Ya abi <laughs> değil abi.
Şike dediği şike abi.
Bence şike değil Survivor'da.
Efendim?
Survivor'da bence şike değil. Bu bir federasyonla yapılan bir spor ve bunlar spor takımları değil.
Ne?
Burada adam eleme var, strateji var.
Ne takımı bunlar?
Doğrudur yanlıştır tartışırım ama şike denmez buna bence.
Evet. Şikedir ya. Oraya gidiyorsan sen Survivor'da yarışıyorsan, o sporculuk ruhuyla oraya gidiyorsan, bilerek oyun kaybediyorsan şike yapmışsındır. Bu ne demek yani? Bilerek oyun kaybeden bir insan, burada ben karşımda bir arkadaşımla tavla bile oynasam, bilerek kaybetsem şike yaptın derler kardeşim. Bu böyledir yani. Bunun raconu budur. Ogeday kardeşimiz direkt şike yaptınız demese de gelinen yol dediği lafın sonu şikeye geliyor. Yani bilerek oyun kaybettiniz demek, şike yaptınız demek abi. Sabaha kadar bana anlatın. Şimdi gelelim bak. Sonra şimdi onu diyordum. Sen böyle bir topa girdiysen karşılığını da alacaksın. Nasıl aldın?
Özellikle özellikle burada bir bilgi vermek istiyorum.
Evet.
Çünkü direkt Adem üzerinden devam etti konuşmasına.
Heh.
Bütün takımı e, bu konuyla ilgili hani bilerek kaybettiniz, mücadele etmediniz dedi ve Adem'in de şahsına sen kırk sekiz kilo ve elli iki kiloda oyunu bıraktın dedi.
Tamam. Evet.
E, Seda bile kırk altı kiloya kadar çıktı dedi.
Evet.
E, Adem de bununla ilgili bir açıklama yaptı. Parmaklarım güçsüz dedi.
Adem'e Adem'e oyunu bıraktın dedi mi?
Dedi.
Oyunu bıraktın ne demektir? Yani bilerek mi bıraktın diyor oyunu Adem'e, değil mi? Bilerek.
Evet, bilerek bıraktı diyor.
Evet. E bilerek bırakmak ne demek abi yani? Ne demek Allah aşkına bana anlatın yani. Bilerek bıraktın demek, sen mahsus bilerek oyunu kaybettin demek. Evet. Söylemiyorum yine de o yani. İhsan deme diyor da o yani o oraya geliyor. Şimdi bak sen böylesine bir ağır ithamda bulunursan oradaki rakipteki öyle top yarışmacılar var ki, öyle Survivor'ı yutmuş yarışmacılar var ki hemen seni, senin bu kadar ağır topa girince onlar da rencide oldular tabii. Sen adamları mahsus oyun kaybetti rolüne sokarsan, tüm Türkiye'nin göz önünde böyle bir ithamda bulunursan onlar da seni hemen bir şekilde cevap verip sana iğneyi hop vurdular. Çok fena vurdular hem de.